Bugünkü video biraz daha farklı olacak. Koşmaktan ve Zone iki Training'den konuşacağım ve dışarıda çekeceğim. Şu an fısıldıyorum çünkü saat altı ve evdeki herkes uyuyor. Şimdi ısınmaya geçelim. Kamerayı sürekli elimde tuttuğum için stabilizasyon sorunları kesinlikle olacaktır. O yüzden sallanmalardan nefret ediyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Evet, şimdi böyle bir yerde koşmaya başlayacağım. Biraz erken çıkmışım. Biraz fazla erken çıkmışım. Genelde tam bu tabeladan başlıyorum. Şöyle ta şuraya kadar gidiyorum. Normalde güneş doğacaktı ama şu an güneş de yok. Şu an e, biraz ısınıyorum. Sonra Zone iki Training'den başlayacağım. Zone iki Training nedir? Vücudu yüzde yetmiş, yüzde seksen dolaylarında yorarak, hatta koşarken yüzde yetmiş, yüzde seksen düzeylerde yorarak kalp ritmimizi de o düzeylerde tutarak genel durability'yi arttırma antrenmanı. Arkamdan biri mi geliyor ya? Bunu nasıl yapacağız şimdi? Bunun hesaplamasının bir kolay bir de zor yöntemi var. Bunu genelde yüz seksen eksi yaşınız tarzında o zone aralığınızı bulabilirsiniz. Yani aslında maksimum heart rate eksi yaşınız. Maksimum heart rate'imi bilemiyorum diyorsanız da hani en hızlı deparınızda nefes nefese kaldığınızdaki heart rate. Bunu böyle bulabilirsiniz. Genelde hani yirmi beş yaşında birinin yüz elli civarları. yüz elli dediysem artı eksi on, yüz kırk, yüz, artı yüz elli. Bu arada kolum ağrıyor böyle tutarken. Bu iş biraz zorlaşacak. Bunun daha basit bir hesaplama yöntemi ise şu an benim yaptığım gibi biriyle konuşabilecek bir pace'te koşarsanız bu da Zone iki oluyor. E şimdi Zone iki nasıl yapıldığını anlattım da Zone iki ne işe yarıyor? Uzun süre Zone iki training yani durability çalışınca resting heart rate'iniz düştüğü için artık kalp daha az pompalayarak daha çok ulaşım sağlayabiliyor. Hatta bu maratoncularda çok zor nabız bulunması buna da bir örnek. Tabii sürekli Zone iki'de çalışmayacağız. Ara sıra Zone iki'de böyle bounce almak için beşinci zone yani Zone beşte da sprint antrenmanlarıyla vücudu böyle şoklayacağız. Ama genel konseptimiz Zone iki'de çalışmak olacak. Zone iki'ye başladığımızda da çok kolay, hatta aşırı kolay gelebilir. Ama vücut o kapasiteye alışık olmuyor. Kolumu alsam ne olur? Şimdi Zone iki'nin sıkıntılarına gelelim. En başta başladığında çok kolay gelebilir. Asıl sıkıntı sen o koşmaya başladığında nabzının yüz elli bir anda geçmesi. Daha düşük bir nabızda koştuğunu sanıyorsun ama nabzın bir anda yüz elli yüz altmış oluyor. Ve bu kısa metrajda anlamasan uzun da hemen seni yoruyor. İşte bu yüzden yüz elliye geçti mi durup belirli bir süre yürüyeceksin. Nabzını düşüreceksin. yüz elliye geçti mi yine, yine durup düşüreceksin. Böyle böyle vücudu Alıştırıp sanki yüz elli yüz kırk sınırı normalmiş gibi nabzını oralara düşürecek. Resting heart rate'inde normalde yetmiş ise altmışa düşecek. Tabii bu böyle vücudu kandırmayla da olmuyor. Akciğer kapasiten artınca oluyor. Bu da genel longevity'yi uzatıyor. Güneş doğuyor. Güneş doğana kadar oraya yetişmem lazım. Buraya. Şimdi mesela aşırı yorulduğumu düşündüm. O yüzden yürümeye başladım. Bu videoda hiçbir düzenlilik olmayacak çünkü aklıma geldikçe konuşacağım, doğaçlama. Arabaların sesinden umarım duyuluyordur. Tırların. Sabah altıyı tercih ettim ama yine de yine de duyuluyor. Geniş açı ve sallantıdan dolayı görüntü kalitesinde müthiş düşüklük olacak. Ama evde dümdüz anlatmaktansa böyle koşarken anlatmanın daha mantıklı olacağını düşündüm. Bu sana günlük hayatta neler katacak onlardan bahsedeyim. Günlük hayatta tabii ki de bir numara enerji. Daha az nefes nefese kalacağın için daha çok enerjik olacak. Daha az uyku bile yetebilecek. Zaten şeylerden bahsetmiyorum bile. Koşunun genel olarak kattığı faydalardan, hiç spor yapmayan biri sana kattığı artıdan bahsetmiyorum bile. Zaten YouTube'da aratırsan envai çeşit sadece Zone iki üzerine videolar var. Ben sadece basit olan seksen eksi yaş olarak hesaplama veya konuşarak hesaplamayı anlattım. Şimdi buradan geri döneceğim. Güneş doğuyor çünkü. Yanında saatin varsa çok kolay olur. Benim böyle bir Mi Band'im var. Hani bu bile yeterli oluyor. Zone two training yazarsanız zaten çok detaylıca daha profesyonel kişilerden bilgi alabilirsiniz. Ama ben bugün size, size günlük hayatta kattıklarından ve nasıl hesaplayacağınızı, yapabileceğinizden bahsedeyim. Ben şuradan geri döneyim bir. Bunun şeyi bu yani. Matematiği bu. Nabzını düşük tut, kendini o nabza alıştır ve sonrasında güneş mi doğuyor? Ve sonrasında daha uzun mesafeleri hiç kesilmeden koşabil. Günlük hayatta da aynı şekilde sen merdiven çıkarken nefes nefese kalma hiç. Ha, kaç yaşındasın zaten? Kaç yaşındasın? Yani bu <laughs> yaşlar için de geçerli tabii de. Daha enerjik, dinamik bir insan olabilirsin. Sırf bu paradigmada, düzeyde çalıştığın için. Şimdi güneşin doğuşunu yakalamaya çalışıyorum. Oraya kadar koşup arkamdan çekmeye çalışacağım. Umarım yakalayabilirim. Fark ettiyseniz ben de şu an koşarken rahatlıkla konuşabiliyorum. Pace'imi ona göre ezberledim. Oturdum mu sekiz on kilometre bir şeyde koşabilecek düzeyde olmalısın. Yani başlarda tabii sekiz on kilometre çok fazla gelebilir. iki kilometreyle başlarsın, üç ile bir ile başlarsın. Kilona, aktivite düzeyine göre tabii. Yani başlarda cozutmaya gerek yok. bir iki kilometreyle başlarsın. Gitgide en başta o pace'ini bulursun. Yani tekniği oturtursun. Hani bu sporda bench yapmadan önce tekniği öğren derler ya, aynı mantık. İlk bir nabzın yüz elli mi? Nabzın yüz ellide koşmayı öğrenirsin. Gitgide sonra kilometreni arttırırsın. Güneş doğmaya başladı. Şöyle çekeyim dedim. Anlatmaya devam edeyim.
Artık anlatacak bir şey kaldı mı bilmiyorum. Umarım videodaki çok sallantıdan dolayı mideniz bulanmamıştır. Güneş de yeni doğuyor. Yanıma kamera ve tripod aldığım için su almadım. Elim doluyken cidden ağır oluyor ve konuşamıyorum yani. Ve bu çok pahalıya mal oldu. Şu an aşırı susadım ve eve bayağı var. Bu zaten vlog, sabah rutini ve onun gibi bir şey de oldu biraz. Aslında sadece Zone iki Training'den bahsedecektim. Çorba oldu. Bu arada başta sövüyordum. Çok erken çıktım. Güneşi kaçırdık falan. Güneş doğunca da bir sürü insan çıktı. İyi ki erken çıkmışım. Böyle kalabalıkta çekemez. Bu video böyle biraz çorbamsı bir video oldu. Bence alan alacağını almıştır. Yani özet geçmek gerekirse Zone iki Training için konuşabildiğin bir pace'te koşarsan veya yüz seksen eksi yaşın baz alarak o heart rate'te koşarsan uzun metrajda bundan illaki normal hayatında bile verim alırsın. Sadece koşmayı bırak, normal hayatındaki enerjiden bile verim alırsın. Oh. Video bu kadar. Hadi gidin lan. Gel. Gel. Lan.